Merhabalar, bugün Sophos Firewall'un üzerinde tarih saat ayarını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle Firewall'umuza giriş yapıyoruz. Daha sonra Administration tabına tıklayıp burada ise lisans ekranıyla bakın üstte tablar var. Device Access, Admin Settings, Central Management, Time kısmına tıklıyoruz ve burada saatimiz geliyor. Güncel saati görebiliyorsunuz bu time'a tıklayınca. Burada e, istediğimiz saat dilimini seçip saat ayarlamamızı yapabiliyoruz. İstersek N T P server adresi girebiliriz buraya. Buraya şunu seçip artı butonuna basarak burada istediğimiz N T P server I P adresini veya domain adresini yazabiliriz. Saatleri oradan çeker. Veyahut da do not use N T P server deyip buradan tarih saati elle girebilirsiniz. Daha sonra apply butonuna basıp onaylayacaksınız. Ee, Sophos Firewall'umuzda tarih saat ayarı bu şekilde yapılıyor. Sağ tıklayıp Türkçe'ye çevir dedim. Ee, biliyorsunuz bu tarayıcıda Türkçe'ye çevirme ayarı var. Burada da şimdiki zamanı gösteriyor. Saat dilimlerini buradan istediğiniz saat dilimini seçebiliyorsunuz. Önceden tanımlanmış N T P sunucusunu kullanabilirsiniz. Veya özel N T P sunucusu girebilirsiniz. N T P sunucusu kullanmadan yapabilirsiniz. Tarihi elle, e, saati de elle ayarlayıp uygula butonuna basarak düzenleyebilirsiniz. Yani oldukça basit bir işlem. Tek yapmanız gereken admin tabından time tabına atlamak. Daha sonra apply butonuna bastığınız zaman uygulanacaktır. Bu ne için önemli? Biliyorsunuz loglar e, tutulurken üstüne e, tarih zaman damgaları vuruluyor ve saate göre loglama yapılıyor. Firewall'unuzun loglarında eğer saat hatalıysa e, sizden elli altı bir sayılı kanun gereği bir log vermeniz istendiğinde e, tarih saat hatalıysa vereceğiniz loglar da hatalı olur. İstediğiniz zaman dilimine ait logları çekemezsiniz. Anlık bir sorunu çözmek istediğiniz zaman loglardan faydalanmanız gerekiyor. Report bölümüne girip e, bir problem olduğu zaman girip loglara bakıyorsunuz. Yani loglarda ulaşılamaz olduğu zaman ne olacak bu sefer? E, hani tarih saat en ufak bir hatada e, hani bulmanız zorlaşacaktır. O yüzden tarih saat ayarını yapmanız hem elli altı elli bir sayılı kanun gereğince önemli, hem de bir problem olduğu zaman loglar üzerinden doğru e, logu okuyabilmeniz açısından önemli bir ayardır. Daha sonra bunu kaydedip kapattıktan sonra, apply dedikten sonra cihazınız yeniden başlayabilir. Bunu da unutmayın. Umarım faydalı olmuştur. Yeni tüm eğitimleri e, Sophos Firewall Türkçe içerik olarak oynatma listesine ekleyeceğim. Bu çektiğim sanırım on altıncı on yedinci videolardan bir tanesidir.